Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlere akışkanlar ünitesinin alt başlığı olan kaldırma kuvveti ile ilgili 19 yani son testi çözeceğim. Bu akışkanlar ünitesiyle ilgili son test değil ha. Kaldırma kuvveti ile ilgili son test. Çünkü bundan sonra bir alt başlığımız daha var. Bernoulli ilkesi, yani akışkanların basıncını anlatacağım orada. Onunla ilgili testleri çözdükten sonra ünite tamamen bitmiş olacak. Baştan size hatırlatıyorum. Bakın şu beyaz kitabımızın testlerini çözüyorum. Eğer bu kitap elinizde varsa mutlaka siz önceden çözmüş olmanız gerekiyor. Kitap yok, doğrudan videoyu izliyorsanız video açılır açılmaz hemen soruları bir durduruyorsunuz. Benim çözümü dinlemeden önce elinize kağıt kalem alıp böyle eğer gerekiyorsa ufak tefek çizim vesaire formülü yazıp onları yorumlama, onu yapıyorsunuz, çözmeye çalışıyorsunuz. Bir cevabı kendiniz bir işaretliyorsunuz. Sonra basıyorsunuz tekrar izlemeye. Sonuna kadar izleyip bakalım cevap ne verdi hoca? Senin cevapla uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu? Ha ben şurada hata yaptım. Şurayı yanlış düşündüm. Ondan cevap olmadı. Doğru düşünmüşüm. Ha hoca da tamam böyle çözdü diyebilirsiniz. Onun için mutlaka önce siz motoru bir zorluyorsunuz, yani çözmeye çalışıyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman çok daha size faydalı olacağını zaten göreceksiniz yani. Yoksa filmi izler gibi çözümleri izlediğiniz zaman çok faydalanamıyorsunuz. Bunu ısrarla belirtiyorum size. Şimdi gelin birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, içerisinde su bulunan kaba bir tane yumurta bırakıldığında şekil 1'deki gibi dengede kalıyor. Kaba bir miktar tuz konulup karıştırıldığında şekil 2'deki gibi denge sağlanıyor. Buna göre niceliklerinden hangileri artmıştır diye soruluyor. Tuz karıştırdığınız zaman tuzun bir defa öz kütlesi artacak. Bunu net bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Havuzda mı rahat yüzüyorsunuz? Mesela deniz suyunda mı daha rahat yüzüyorsunuz? Deniz suyunda. Sebep? Çünkü deniz suyu tuzlu olduğu için öz kütlesi daha büyük, daha büyük olduğu için aynı hacme, yani sizin vücudunuza daha fazla kaldırma kuvveti uyguluyor. Bunu günlük yaşamdan da biliyorsunuz. Suyun öz kütlesinin arttığını bu şekilde ifade edebiliriz. İkiye bakıyoruz. Yumurtaya etki eden kaldırma kuvveti. Ha bakın bu aldatıcı bir şık ha. Eğer bu soruyu durdurup çözdüyseniz belki de büyük ihtimal buna doğru dediniz. Kaldırma kuvvetinin V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğunu biliyorsunuz. Siz dediniz ki öz kütle arttıysa kaldırma kuvveti de arttı dediniz, değil mi? Ne yaptınız? Batan hacmi sabitmiş gibi düşündünüz bu yorumu yaptıysanız eğer. Halbuki burada bakın iki tane değişken var. Bir, batan hacim de azalıyor. Yumurtanın bir kısmı dışarı çıkıyor. Bakın burada tamamı batmıştı. Batan hacim azalıyor. Öz kütle de artıyor. Ne olacak şimdi bunun ikisinin çarpımı artacak mı azalacak mı? Yani sıvının öz kütlesindeki artış mı daha fazla, yumurtanın hacmindeki azalış mı? Yani batan hacmindeki azalış mı daha fazla? İşte bunu buradan net olarak göremezsiniz arkadaşlar. Onun için böyle bir durumda bakın bu yumurtanın ağırlığına G diyorum. Kaldırma kuvvetine de FK diyorum. Yüzme durumunda yine yumurtanın ağırlığı G.
Ve buna uygulanan kaldırma kuvveti de FK üssü diyelim. Dengenin şartına göre. Bakın burada kaldırma kuvveti G ise burada da FK üssü yine G ağırlığına eşittir. Yani yumurtanın ağırlığına eşittir. Bu durumda demek ki ilk durumdaki kaldırma kuvveti ile ikinci durumdaki kaldırma kuvveti eşit olduğunu buradan net bir şekilde anlayabiliriz. Bize hangileri artmıştır diyor. Bu artmamıştır. 3'e bakıyoruz. Yumurtanın suya batan hacmi. Bu zaten azalıyor arkadaşlar. Bunu baştan hemen yanlış olduğunu görmeniz gerekiyor. Buna göre cevap yalnız bir A seçeneğidir. İkinci soru. X küresi K sıvısına konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyor. Bu kaba K sıvısıyla karışmayan L sıvısından bir miktar ilave ediliyor. Buna göre yeniden denge sağlandığında durumların hangileri gözlenebilir diye soruluyor. L sıvısı ilave ediliyor. Şimdi bu ilave edilen L sıvısının öz kütlesinin K sıvının öz kütlesinden küçük ya da büyük olduğu söylenmiş mi? Söylenmemiş. Dolayısıyla biz buradaki durumları incelerken büyük olursa ne olur, küçük olursa ne olur gibi düşünceleri dikkate alarak yapmamız gerekiyor. Bire bakalım. X'in K sıvısına batan hacmi değişmez demiş. Bu ne zaman olabilir? Bakın şöyle olabilir. Kabın şeklini yeniden çiziyorum. L sıvısının öz kütlesi K sıvısının öz kütlesinden büyüktür. O zaman L sıvısı bakın burada olacak. K sıvısı da onun üstünde olacak. Şimdi bu X cismi de yine bu K sıvısına ne kadar batıyorsa yine aynı şekilde dengede kalabilecek. Bu olabilir mi? Olabilir. İkiye bakalım. X'in K sıvısına batan hacmi azalır demiş. Bu ne zaman olabilir? Bu da şöyle olabilir bakın. Şimdi şu K sıvısı aynen duruyor. Şöyle diyelim. Buraya L sıvısı ilave ettik. Ama L sıvısının öz kütlesi K sıvısının öz kütlesinden küçük. Ve birbirlerine de karışmıyor. Şimdi bunun üzerine döktük L sıvısını, şuraya kadar geldi. Bu durumda ne olacak? Tabii ki bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti ağırlık kuvvetine yine eşit olacak. Biraz önce söyledik birinci soruda. Kaldırma kuvvetine eşit olacak ama bir kısmı L sıvısının içerisinde olacak hacminin. Dolayısıyla K sıvısına batan miktarı azalacak. Burada ne anlaşılıyor? X'in K sıvısına batan hacminin azalacağını rahatlıkla anlayabiliyoruz. Bakın iki ihtimali de değerlendirdik. L sıvısının öz kütlesi K'ninkinden küçük olma, büyük olma durumuna göre. 3'e bakıyoruz. X cismi kap tabanına batar demiş. Hayır arkadaşlar, ister L sıvısının öz kütlesi K'ninden büyük olsun, isterse küçük olsun, bu durumda batma durumu söz konusu olmayacak. Yani şu iki ihtimalden biri olacak. Dolayısıyla 1 ya da 2 diyoruz. Cevap D seçeneği. Üçüncü soru. Bir ipe bağlı K ve L cisimleri su içerisinde şekildeki gibi dengededir. Bu durumda cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri sırasıyla FK ve FL'dir. İp gergin olduğuna göre, şu ifade önemli bakın. İp gergin olduğuna göre ipin kopmasıyla oluşan denge durumunda EK ve FL için ne söylenebilir diye soruluyor. İp neden gergin? Demek ki buna uygulanan kaldırma kuvveti bu cismin ağırlığından daha fazla. Yani bıraksan yukarı gidecek. Bunun ağırlığı da bakın, yani GL ağırlığı da buna uygulanan kaldırma kuvvetinden daha büyük. Yani o da bıraksan aşağı gidecek. Kim bırakmıyor? Aradaki ip bırakmıyor arkadaşlar. İp bırakmadığı için denge sağlanmış oluyor. İşte ben bu ipi kestiğim zaman ne olacak? Bu cisim yukarı doğru gidecek. Bu cisim ise aşağı doğru inip kap tabanında duracak. Bunu şöyle bakın, merak edenler için söylüyorum. Şu kaldırma kuvveti, bunun ağırlık kuvveti var. Bir de ipteki T gerilme kuvveti var bakın. İşte dengenin şartına göre G artı T eşittir FK oluyor. Yani buradan kaldırma kuvvetinin ağırlık kuvvetinden daha büyük olduğunu buradan da görebilirsiniz. Bunu da ekstra söylemiş olayım. Alttaki cisim için de yukarı doğru ipteki gerilme kuvvetiyle FL'nin toplamı GL'ye eşittir. Bu da GL'nin FL'den, yani L'ye uygulanan kaldırma kuvvetinden büyük olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ip kestiğimde L aşağı, K yukarı. Tamam. Şimdi K gitti. Hacminin bir kısmı dışarı çıktı. Bir kısmı daha diyelim. Daha çıktı. V batan çarpı D sıvı çarpı G bağıntısına göre batan hacim azaldığı için kaldırma kuvveti azalır arkadaşlar. L'nin tabana gidip orada dengede kalması durumunda batan hacimde bir değişiklik olacak mı? Olmayacak. Batan hacim değişmediği için bu da değişmez, değişmez, değişmez. Cevap A seçeneğidir. Dördüncü soru. Taşma düzeyine kadar suyla dolu bir kaba K ve L cisimleri ayrı ayrı bırakılınca suda şekildeki gibi dengede kalıyor. Cisimlerin taşıdığı su kütleleri eşit olduğuna göre niceliklerinden hangileri iki cisim için eşittir demiş. Taşıdıkları su kütleleri eşit. Bakın bu soruda veriliyor. Şimdi yüzen ve askıda kalan cisimler. K yüzüyor, L askıda kalıyor. Ne kadar sıvı taşırır? Batan kısımların hacmi kadar hacimde sıvı taşırır. Yani K'nin şu batan hacmi, şuraya V dediğim zaman o L'nin tamamının hacmine eşit oluyor. Kaldırma kuvveti neye eşitti? Taşan sıvının ağırlığına, yani yeri değişen sıvının ağırlığına eşitti. Madem bunlar eşitse her ikisine uygulanan kaldırma kuvvetleri bir defa eşittir. Bunların kaldırma kuvvetleri de ayrıca ağırlık kuvvetlerine eşittir. Hem GK, şu da GL diyelim. Ayrı ayrı kaldırma kuvvetleri eşit ağırlıklarına. Kaldırma kuvvetlerinin eşitliğini de buradan anlıyorum. O halde K ile L'nin ağırlıkları da eşit. Ağırlıkları eşitse MG bağıntısına göre kütleler de eşittir. Bakın bir defa kütleleri eşit, kaldırma kuvvetleri eşit. Bunu rahatlıkla buradan söyledik. Öz kütleleri, bunlar kesinlikle farklı. Neden? Bakın L suyun öz kütlesine eşit. Askıda olduğu için. K da yüzüyor. Suyun öz kütlesinden küçük. O zaman bunların öz kütleleri eşit olabilir mi? Olamaz tabii ki. Doğru olan 2 ve 3 E seçeneğidir.
Beşinci soru. Ahmet şekildeki su dolu kapta yüzmekte olan küçük bir kayıkta bulunan demirden yapılmış K küresi ile tahtadan yapılmış L küpünü kayıktan alıp kaptaki suya yavaşça bırakıyor. Buna göre Ahmet K küresi ve L küpünü suya bıraktığında kap tabanındaki su basıncının nasıl değiştiğini gözlemler diye soruluyor. Bir defa şunu bilmemiz lazım. Kap tabanındaki sıvı basıncı neye bağlıydı? Şu şekilde sıvının açık yüzeyine olan yüksekliğine bağlıydı. Yani P sıvı diyorum, sıvı basıncı H çarpı D sıvı çarpı G bağıntısından bulunduğunu biliyoruz. İşte burada püf nokta nedir biliyor musunuz? K demir bilyesiyle L tahta küpünü sıvının içerisine attığımız zaman şu H yüksekliği nasıl değişir? Bunu konu anlatımında ısrarla vurguladım. Örnekleriyle değerler, sayısal değerler vererek gösterdim. Şunu bilmeniz lazım. Bunlar kabın içerisinde bulunduğu sürece mecburen yüzüyor. Yüzen cisimler ağırlığı kadar ağırlıkta sıvının yerini değiştirir. Batan cisimler ise hacmi kadar hacimde sıvının yerini değiştirir. Mesela bu demir. Demirin öz kütlesi 7,8, yaklaşık 8 kabul ettik. 1 santimetre küp alırsak buradaki kürenin hacmini yüzdüğü sürece 7,8, yaklaşık 8 gram suyun yerini değiştiriyor. Ama bunu aldık attık suyun içerisine. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? 1 santimetre küp suyun yeri, o da 1 gram suyun yeri değişiyor demektir. H yüksekliği azalacak bu durumda. H yüksekliği azalırsa basınç da azalır. Bakın şu azalır, azalır, azalır. Gelelim tahtaya. Bu tahtaya attığımız zaman tahta suda yüzecek. Daha önce kabın içerisinde de yüzüyordu. Suyun içerisine attığınız zaman da yüzüyor. Her iki durumda da ağırlığı kadar ağırlıkta suyun yerini değiştirecek. Bu tahtanın suya atılmasıyla şu H yüksekliği değişmeyecek. Dolayısıyla H yüksekliği değişmiyorsa sıvı basıncı da değişmeyecek. Cevap A seçeneğidir. Altıncı soru. Şekil 1'de taşma düzeyine kadar su dolu kaba sırasıyla X, Y, Z cisimleri bırakılıp her birinden su akışı tamamlandığında baskülün gösterdiği değerler sırasıyla N1, N2, N3 oluyor. X, Y, Z cisimleri denge durumu şekil 2'deki gibi olduğuna göre N1, N2, N3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Taşma düzeyine kadar sıvı dolu olan bir kaba bir cisim bırakıldığında yüzüyor ya da askıda kalıyorsa ağırlığı kadar ağırlıkta sıvının yerini değiştirecek, yani taşıracak. Dolayısıyla girenle çıkan eşit olduğu için kapta ağırlaşma olmayacak. Bunu net bir şekilde bilmeniz lazım. Ama batıyorsa o zaman cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığından daha büyük oluyor. Aradaki fark kadar bir ağırlaşma oluyor. Diyelim attık 60 Newton ağırlığında bir cisim, 40 Newton ağırlığında sıvı taştı. Aradaki fark nedir? 20 Newton. İşte kaptaki ağırlaşma miktarı 20 Newton. X'i attık. Ağırlaşma oldu mu? Olmadı. N1 değerini gösterdi. Y'yi attık. Sıvı taştı. Ağırlaşma oldu mu? Olmadı. Yine aynı değeri gösterecek. Yani N2 de aynı olacak. Ama Z'yi attım. Taştı ama ağırlaşma olacak. Yani N3 daha büyük olacak. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Şunu da 2 olarak o çıkmamış ekleyelim.
Yedinci soru. Pelin taşma düzeyine kadar su dolu kaba plastik bir koniyi şekil 1'deki gibi, Ayşe ise aynı koniyi şekil 2'deki gibi bırakarak dengeye gelmesini sağlıyor. Buna göre Pelin'in bıraktığı koniye ait niceliklerinden hangileri Ayşe'nin bıraktığı durum ile eşittir diye soruluyor. Kesik koni şeklinde bir cisim. Bakın cisim aynı cisim. Aynı cisimi sen aynı sıvıya hangi tarafı aşağıda olacak şekilde bırakırsanız bırakın, batan kısmın hacmi aynı olacak. Batma oranı değişmeyecek. Çünkü batma oranı sıvının öz kütlesiyle cismin öz kütlesinin oranına bağlı. Bu oran değişmediği sürece batma oranı da değişmeyecek. Yani şurada V kadar hacimde batıyorsa buradaki batan kısmın hacmi de yine V kadardır. Bunu mutlaka gözden kaçırmamamız gerekiyor. Kaptan taşıdığı su hacmi ikisinde de eşit mi? Evet. Çünkü batan hacimler eşit. Batan kısmın hacmi kadar hacimde sıvı taşırır, taşma düzeyine kadar dolu olduğu için. İkiye bakıyoruz. Etki eden kaldırma kuvveti. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. Her ikisinde de batan hacimler aynı. Dolayısıyla kaldırma kuvvetleri de eşittir. Ya da her ikisinde de bakın kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Cisim aynı cisim, ağırlık değişmediğine göre kaldırma kuvveti de değişmiyor. Bunu iki türlü de yorumlayabiliriz. Üçe bakalım. Suya batan kısmın uzunluğu demiş. Yani şurada bir kırmızı çizgi çizdim ya bakın ikisinde de. Bu uzunluk aynı olabilir mi? Arkadaşlar burada bir durumda aynı olabilme ihtimali var. Bakın burada da normalde o ihtimal olmadığı sürece şu uzunluklar eşit olmuyor. Ne zaman eşit olabiliyor? Şöyle eşit olabiliyor bakın. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Şuranın hacmi V. Eğer şuranın hacmi de V ise, yani bu cisim hacminin yarısı batmış ise şu uzunluk eşit oluyor arkadaşlar. Şöyle düşünün bakın. Şimdi önce şurası batıyor. Sonra ters çevirin. Öbür taraf batıyor. Her iki durumda o uzunluk, şu uzunluk aynı mı? Batan kısmın uzunluğu aynı. Ama suya batan kısmın uzunluğu şu alt kısmın uzunluğunu burada kastediyorsa onlar farklı tabii ki. Evet, bunu almıyoruz. Cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. 8. soru. Sınıfta yapılan bir deneyde Burcu öz kütleleri farklı olan X ve Y küplerini üst üste yerleştikten sonra su dolu kabın ortasında şekildeki gibi bırakıyor. Küpler şekilde verilen konumlarda hareket etmeden kalıyor. Buna göre Burcu X ve Y küplerini su yüzeyinden ayrı ayrı bıraktığında denge konumları verilenlerden hangileri olabilir diye soruluyor. Şimdi burada iki ihtimal var arkadaşlar. Bir defa öz kütlelerinin farklı olduğu vurgulanmış. Dikkat edin. Farklı öz kütleli cisimler. Yani böyle bir durumda ikisinin de askıda kalma durumu olabilir mi? Olamaz. Yani şu birinci şekil olabilir mi diyoruz? Olamaz arkadaşlar. Öz kütleleri farklı çünkü.
Hani askıda kalan cisimlerin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir diyorduk. Bunlar farklıysa olamaz. Şimdi diğer bir durum şu zaten olamaz. Neden olamaz? Olsaydı bunlar birbirine hani yapışık değil ya. Eğer X'in öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçük olsaydı zaten bu yukarı giderdi. Öyle bir durum söz konusu değil. Böyle dengede kaldığı söylenmiş. Pekala ne olabilir? Bakın X'in öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olabilir. Y'ninki de küçük olabilir. Bakın bu yukarı gitmek istiyordur. Şu da aşağı inmek istiyordur. Ama üst üste konulduğu için o arada yani suyun içerisinde dengede kalıyor olabilir bu başlangıçtaki durum. Ama ben bunları ayrı ayrı sıvıya bıraktığım zaman Y cismi bakın yüzecek, X cismi de batacak. Yani şöyle düşünün, Y'nin üzerinden X'i çeksem Y yukarı gidecek. Ya da X'in altından Y'yi çeksem X de aşağı gidecek ve şu ikinci kaptaki gibi denge sağlanacak. Cevap yalnız 2 B seçeneğidir. Evet sevgili gençler, kaldırma kuvvetinin testleriyle birlikte tamamen bitirdim. Bundan sonraki dersimizde Bernoulli ilkesini size anlatacağım. Onun da testlerini peş peşe yükledikten sonra son ünite olan enerji ünitesine ya da diğer ifadesiyle ısı ve sıcaklık ünitesine. Önceden ısı ve sıcaklık diye geçiyordu ünitenin adı. Şimdi bu yeni müfredatta enerji denildi. Yani bir nevi ısı enerjisini irdelemiş olacağız. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.